Arkadaşlıklarını geçtiğimiz aylarda aşka dönüştüren reality show yıldızı Kourtney Kardashian, kırk bir, ile müzisyen Travis Barker, kırk altı, geçtiğimiz günlerden nikah masasına oturmuş ancak çiftin bunu henüz resmiyete dökmedikleri ortaya çıktı. Aşıklar, hafta sonu Santa Barbara'da sade bir törenle nikah masasına oturdu. Kardashian Jenner kardeşlerin en sakin bireyi olarak gösterilen ve özel hayatını geri planda yaşamayı tercih eden Kourtney Kardashian, kırk iki, uzun yıllardır arkadaş olduğu müzisyen Travis Barker, kırk altı, ile geçtiğimiz yıl Şubat ayında aşk yaşamaya başladı. Blink yüz seksen iki isimli müzik grubunun davulcusu olarak şöhrete kavuşan Barker, Kourtney Ekim ayında California'nın Montecito kentindeki kumsalda özel bir dekorasyon yaptırarak, kırmızı güller ve beyaz mumların arasında evlilik tek müzisyen aşkına evet yanıtını veren Kardashian'ın bu özel gününden kareleri kardeşi Kim Kardashian, sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Grammy sonrası evlendiler. Mutlu birliktelikleri devam eden Kourtney Kardashian ile Travis Barker, sürpriz haber. Las Vegas'taki M D M Arena'da gerçekleşen altmış dördüncü Grammy ödülleri törenine katılan ünlü çift, törenin bitiminden sonra şapele gidip hayatlarını birleştirdi. T M Z sitesinin haberine göre, nikah, gece yarısından sonra sabahın ilk saatlerinde, otuzda Las Vegas'ta bir şapelde kıyılmış ve ünlü çift, törenin yapıldığı şapele gelen konukların içeriye cep telefonu sokmasına güvenlik önlemleri altında gerçekleşen nikahı, sadece çiftin özel fotoğrafçısı görüntülü. Kardashian ile Barker, şapele kendi özel güvenlik görevlilerini getirmişti. Nokta Tüm bunların ardından arkadaşlıkları aşk dönüşen Kourtney Kardashian ile Travis Barker'ın yasal olarak evlenmediği ortaya çıkmıştı. Çok kötü bir şey yaptım. Nokta Öte yandan The Kardashians Show'un yeni bölümünde Kris Jenner, Kourtney'nin devasa Lorraine Stewart tasarım yüzüğünü takmadığını, Kardashian bunun üzerine yaşadığı olayı muhtemelen hayatım boyunca yaptığım en kötü şeylerden biri diyerek anlatmış ve şu ifadeleri: yerde katlanmış sweatshirtlerimle oturuyordum. Yüzüğü çıkardım ve güvenli olacağını düşünerek yanıma yere dolabımdan bir şey almam gerekiyordu ve ayağa kalktığımda yüzüğe bastım. Saatlerce histerik bir şekilde ağladım ve sonra Travis'e gerçekten çok kötü bir şey yaptım dedim. Bu, hayatımda sahip olduğum en güzel şey ve bunu nasıl yapabildim? Yasal olarak evlendiler. Nokta Yüzük itirafı sonrasında ünlü çiftten sürpriz bir atak. Kardashian ve Barker, geçtiğimiz pazar günü Santa Barbara'da resmen evlendi. Nokta Travis Barker, tören için siyah bir takım elbise tercih ederken, Kourtney Kardashian ise beyaz mini bir ev. Çiftin nikahında da az sayıda kişi yer aldı. Nokta İkili, arkasında yeni evli yazan eski model üstü açık siyah bir arabayla törenden sonra kutlama yerine Kourtney Kardashian'ın törenin ardından saçına duvak takması da dikkatlerden. Ölüm bizi ayırana kadar nokta nokta Scott Disick ile beraberliğinden üç çocuğu olan Kardashian, nikahtan sonra Barker ile pozlarını da sosyal medya hesabından siyah beyaz olarak ölüm bizi ayırana kadar notuyla yayınladı. Nokta. Aile çok heyecanlı. Nokta. P O P L A konuşan bir kaynak, çift için çok yakında gerçekleşecek olan büyük İtalyan düğünlerinden önce yasal olarak evlenmek zorunda kaldılar. Tüm detaylar ayarlandı ve tüm aile çok heyecanlı ifadelerini.